Milli piyango haram mıdır? Haramsa oradan gelen parayı hayra harcasak olur mu?
Milli piyango Kur'an-ı Kerim'deki ve entestaqsimu bil ezlam ayetinin kapsamına giriyor. Maide 91 miydi? Evet. Diyor ki Allahü Teala 90, Maide suresi 90-91, evet. Şeylerle, fal oklarıyla kısmet aramanız size haram kılınmıştır diyor Allahü Teala. Fal oklarıyla kısmet nasıl arıyorlarmış? Gelirlermiş. Bir hayvanı alıyorlar, kesiyorlar. Ondan sonra onu 28 paya bölüyorlar. Şeylerin üzerine de, falukların üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yazılı. Alt alta toplayın bakalım kaç eder? 1, 2 daha ne yapar? 3, 3 daha 6, 4 daha 10, 5 daha 15, 6 daha 21, 7 daha 28. Heh. 28 paya ayırıyorlar. O faluklarda şeyin içerisinde, torbanın içerisinde 7 kişi ortaklaşa almışlar onu. Herkes bir ok çekiyor. Eğer üzerine 1 yazıyorsa o bir pay alıyor. 7 yazıyorsa 7 pay alıyor. 5 yazıyorsa 5 pay alıyor. Herkes eşit ödeme yapmış. Diyelim ki 700 liraya almış olsunlar bir kurbanlığı. 100'er lira ödesinler. 28 kilo olsun mesela diyelim. Birisi 1 kilo alıyor, birisi 7 kilo alıyor, birisi 5 kilo, birisi 6 kilo, birisi 4 kilo. Çektiği şeye göre, oka göre. Bugün bunu neye benzetirsiniz? Birebir piyango değil mi? Piyangodan daha insaflı, piyangoda hiç çıkmaz. Bunda mutlaka çıkıyor. Yani bir pay da olsa çıkıyor. Onda hiç çıkmama ihtimali çok yüksek değil mi? Ne diyor Allah buna? Haram diyor değil mi?
Maide suresinin 90. ayetiyle bunu haram diyor. Peki bu haramsa piyango ne olur? Haram olur. Şimdi bu şey yapanlar bu etleri alıp evlerine götürmüyorlar. Onları fakir fukaraya dağıtıyorlar. Orada hayvanı kesiyorlar, onlar onun zevkini tadıyorlar. İşte bana kaç pay çıktı, sana kaç pay çıktı. Bu bir kumar oynama zevki. Ama orada hayvanın etini hiçbirisi evine götürmüyor. Fakir fukaraya dağıtıyor. Maksat hayır, evet değil, hayır. Şimdi Allah bu davranışa haram diyorsa, efendim oynayayım, para kazanırsam hayra veririm. Böyle bir şey asla olmaz. Ha oldu, bir kere yapmış olduk, ne yapalım? Geri versen kimse almaz. Mecburen elde kaldı, onu hayra harcarsınız. Fakat işte piyango alayım, kazanırsam hayra harcayayım dersen bu ayet-i kerimenin kapsamına girmiş olursun.